Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle onlar grubumuza size katılabilirsiniz. Arkadaşlar, dün mega açtım. Ve Mega'dan Leon'u verdi arkadaşlar. Bakın, Leon'u verdi. İnanmayanlar olacak ama arkadaşlar, yemin ederim Leon verdi. Onun için arkadaşlar şu görev yapacağız. Ama şunu at ya. Evet arkadaşlar. Hemen görev hazır vermiş. Sizlerden iyi bir like bekliyoruz. Bir de aşağıdan abone olup bildirim butonunu açarsanız çok seviniriz. Arkadaşlar, bu video iki beğeni gelirse arkadaşlar Ömür YouTube kanalı açıyor. Niye yok diyor? Tamam, sen TikTok'ta çek. Sen TikTok çekiyorsun. Aga be, vuruyorlar. Arkadaşlar, bugün 3 video gelebilir arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Ömür, hadi vurun vurun. Senin taret de gitti, ona vur. Aga be Ömür, hadi hadi. Ömür, sen uzaktan ateş et, tamam mı? Arkadaşlar, bu video 10 dakika olmayabilir. Olabilir. Geçebilir hatta. Çünkü arkadaşlar 6 maç kazandık. Görev yapacağız arkadaşlar. Üçüncü videomuz arkadaşlar. 12'de görev geliyor. Bir de video çekelim arkadaşlar. Çekmiyor, çek, çekmiyor. Arkadaşlar, ben görev yapıyorum. Arkadaşlar, bugün size dörtte arkadaşlar bir video çekeceğim. Dörtte arkadaşlar sürpriz video olacak Brawl Stars'la ilgili. Bunu kaçırmamak için abone olup bildirim butonuna basarsanız, bir de like atarsanız çok sevinirim. Güzellik maçımızı aldık. Evet Ömür, sen de biraz konuş. Ne diyor?
Vallahi. Abi.
Efendim. Arkadaşlar, su içtim. Ne? Yok yok, bu iyi. Görev var. İki maçımı kazandım. Kaldı geriye 4 maç. 250 veriyor ya. Arkadaşlar, bugün saat 11'de şey arkadaşlar, TikTok'a video atacağım. TikTok'umu takip etmek için arkadaşlar Brawler Samet ya da İsa Samet diye yazarsanız çıkar arkadaşlar. Hatta onu saat 12'de söylerim. Girip bakın arkadaşlar. Ben hazırım, hadi.
Ben hazırım.
Etmiyor. Evet, etmiyor. Lan ne yapıyorsun?
Kardeş kardeş kardeş.
Evet, oyunumuza girdik arkadaşlar. Hadi bakalım. Wi-Fi sıkıntı. Oo. Sen kardeşim nereden çıktın? Hadi bu oyuna ya.
Arkadaşlar size biraz oynuyorsunuz.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz.
Kaç kupanız var, kaç karakteriniz var.
Brawl Pass aldınız mı?
Like atarsanız Samet ailesi
Aga be, birbirimizi öldürdük. Aga orada orada vurma. Ay, yeniyorlar bizi. Aga hadi hadi Ömür. Gitme, sanki burada bir şey yapılmıyor ki. Benim yapıyorum. Darılma var mı? Yok. Allah kahretsin. Hadi boya, senin gibi boya tüküreceğim. Hemen takip etmiyor arkadaşlar. Brawler yazsanız çıkar. Hadi bu.
Gidip yanlarına. Yok. Evet. Annemin sesiydi arkadaşlar. Neyse hadi bakalım.
Ne alıyorsun? Büyük kutu mu açacaksın?
Yok daha bir şey açmıyorum. Yetmiyor jeton yetmiyor. 50 falan kalıyor. 20 50. Şey bir kişinin arkasına geç, oradan ateş et. Sen atıcısın ya. Yok yok. Oraya. Bakın arkadaşlar izleyin. Hop öldüler. Al orada yapıyor.
İyi de öldürdüm. Açtım can. Ben öldürdüm zaten.
Yapabilirsek yapar.
Bakalım
Ben de ölüyordum az kalsın derken vurdular, neyse.
Kaç kaç.
Vermeyiz bir daha. Arkadaşlar benim LD hesabımda da Leon vardı. 20 rütbeydi arkadaşlar. Şurada 25 rütbe 700 kupaydı. Brawl TV'ye çıkmak istiyorum arkadaşlar. 800 kupa yapıp. Neyse hayırlısı. Tabii yakından gitmeyin. Bayağı iyi patlatıyor.
Bak ilk de bile Poco ölmedi ha.
Helal olsun Poco. Poco Poco Poco. Hocam. Arkadaşlar Adana Babası diye bir kanal var. Adana Babası, Adana Babası. Ona da gidin abone olun. Ona güzel videolar çıkıyor.
Çekil dur. Bizi göstereyim mi? Çekil. Bizim yanına. Yapmayalım sana babanın nasıl falan gelir.
Neyse arkadaşlar bir dahakini öbür odada çekeceğim. Annemgilin yanında falan çekmeyeceğim çünkü çok konuşuyorlar. Hadi ya al işte bir karakter.
Evet arkadaşlar, görenlerimiz var. 12'de 3. videomuz gelecek arkadaşlar. Normalde ben 12'de atardım. Erken kalktık bayağı. Aynen arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Aa, Jacky almış. Jacky şurada arkadaşlar.
Adam ayağına koy geliyor. Anlamıyor ki.
Patlat onu. Öyle siz de kendini. Ben falan gel arkadaşlar. Bunlar bayağı iyi oynuyor. Bunlar bayağı iyi oynuyor. Hayırdır lan, patlatma. Ay gidemedim ya. Can az ya herifin. Nani ile Prenses bize karşı. Ben fazla ölüyor mu? Nani bayağı iyi çıkarıyor. Patlatsam arkadaşlar bir star seçin. Arkadaşlar bir oyuncu şey olacak yani. Sizin gibi noob oyuncular görmedim. Ya arkadaşlar böyle şey var mı ya? Noob mu oynuyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz? Neyse arkadaşlar, çıkarsa çıksın, beni ilgilendirmiyor. Biraz zaten her şey arkadaşlar sinirlendim çıkıyor. Böyle bu huyu var arkadaşlar kardeşimin. Ama sen TikTok çekiyor musun? Sen hiçbir şey yapmıyor musun? Sadece TikTok'a bak. TikTok çekiyorsun.
Aga be ölmedi. Arkadaşlar kardeşim hep böyle tehditçi.
Bak bana telif atarsan yemin ederim telefonu
Arkadaşlar şu ya Ömür, arkadaşlar Ömür anlamıyor, salak salak şeyler yapıyor.
şarkı söylerim.
Telif arkadaşlar, YouTube'da bazı şarkılar arkadaşlar yasaklamak, telif yiyorsunuz. Anneme de diyorum şarkı açma diyorum. Aga yenemedik. Dur. Şimdi şöyle yapamadık görevi. Bunu arkadaşlar köpek balığı Leon aldıktan sonra arkadaşlar bu görevi de beraber yaparız. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Like atana Leon çıksın. Abone olana Süt çıksın. Bildirimleri açana Spike çıksın. Ve en önemlisi yorum yazana Gale çıksın. Bunları yaptıysanız inşallah dilediğiniz çıkar diyorum efendim. Videomuzu noktalandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.